Acımız büyük, musibetimiz büyük. Ama bizim onlardan gafil olmamız, onların dertliyle dertlenmememiz ve şu İslam aleminde zevk-ü safa ve keyiflerin devam etmesi, kimsenin bundan, yani kimsenin demeyelim, birçoklarının etkilenmemesi, o daha büyük bir musibet ya. O daha büyük bir musibet ya. Taş mısın, demir misin, davar mısın ya? Müslümansın, insansın ya. En az insansan ya. Zerre kadar vicdanın varsa görmüyorsun mu şurayı ya? Kadın erkek çıkmışlar sokakta böyle. Nereye gideceğiz? Oraya gidemiyor, buraya gidemiyor. Yazıklar olsun. Ya Rabbel alemin. Allah'ım ya Rabbi. Sen vaadine hulfetmezsin. Kurban oldum sana Allah. Ya Rabbi sen Müslümanlara yardım eyle. Ya Rabbi beni İsrail'i kahreyle. Ya Rabbi ehli İslam'ı aziz eyle. Ya Rabbi ehli Filistin'i, Gazze ehlini halas eyle. Ya Rabbi kapılarını aç. Ya Rabbi refah kapısını aç. Ferah kapısını aç. Fereç kapısını aç. Allah'ım imdatlarına yetiş. Ya Rabbi dostlarına yetiş. Ya Rabbi sen fazl-ı kereminle ve kefa billah nasira, yardım edecek zat olarak Allah yeter buyurdun ya Rabbi. Biz aciz kaldık, perişan olduk. Hiçbir şey yapamıyoruz. Maddi manevi. Niyet ediyoruz. Yani elimizden gelse paralarımızı da vereceğiz. Elimizden gelse gücümüz yetse, kapılar açık olsa Müslümanlar gideceğiz yani. Elimizden geldiği kadar. Hastamız sökerimiz var tabii. Çok da genç Müslümanlarımız. Gideceğiz, Allah için canımızı da veririz. Yani niyet ettik biz. En azından niyet ettik Müslümanları kurtarmak için. Niyet ettik ama niyet, amele geçirecek, tahkik edecek hiçbir imkanımız kalmadı. Kurban olduğum sana. Bize imkan yarat ya. Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammedin ve aleyhi ve sellem.